Dünyaya Yıldız Yağdıran Zürafa. Bir varmış, bir yokmuş. Dünyada insan çokmuş. Kışlar çokmuş, yazlar çokmuş, güzler çokmuş. İlk yazlar çokmuş. Ama iyilik azmış. Güzellik azmış, tatlılık azmış. Bereket uyku varmış. İnsanlar güzellikleri, iyilikleri, dostlukları, sevgileri, saygıları hep düşlerinde görürlermiş. Ağaçlar, umutlar, aydınlıklar hep düşlerde yeşerir, boy verir, büyürmüş. Bunlar gerçek değildir. Gerçek masal gibi gelse de masal değildir. Dinleyin masalımı dedim. Bir, iki, üç masalıma başladım. Memleketin birinde ağacı suyu, otu çimeni, kuşu kurdu, börtü böceği, uçarı koşarı, sürüneni gezeni bol bir orman varmış. Bu ormandaki bütün yaratıklar mutlu kutlu hep bir arada yaşarlarmış. Kuşlar öter, çiçekler açar, ağaçlar meyveye durur, kurt kuzuyu yemez, aslan karacayı sever, baykuşlarla fareler de kardeş kardeş geçinirlermiş. Güneş her bir yanı ısıtır, hayat saçarmış. Güneşle yağmur kardeşlermiş. Toprağın suya gerektiğini anladığında bir bulut gelir, güneşten izin alır, yağmurunu yağdırırmış. Çayır, çimen, onca çiçek yağmurla bir, yeniden canlanır, dünya daha güzelleşir, ormandaki tüm yaratıklar, tavşanlar, sincaplar, su kurbağaları, renk renk kelebekler, ötücü kuşlar, incecik kalem bacaklı karacalar, boynu uzun zürafalar bile yaşadıklarından mutlu, ormanda gezmelere çıkarlarmış. Boynu uzun zürafaların boyunları o günlerde hiç de öyle bugünkü gibi değilmiş. Uzun, uzun, uzun ama çok uzun bir boynu varmış eskiden. Çok iyi, çok hoş bir hayvanmış. Ama bir kötü huyu varmış. Her şeyi iyi bilmek, her şeyi öğrenmek istermiş. Ormanda çevresinde neler olup bitiyor öğreneyim diye boynunu uzatır, kafasını diktikçe diker, boynunu uzattıkça uzatırmış. Bir gece uykusunda mışıl mışıl uyurken gerilmiş. Birden kafası yıldızlara çarpmasın mı? Yıldızlar o anda birbirleri ardından dağılıp yere doğru düşmeye başlamışlar. Uykusundan uyanan zürafa ne görsün? Yıldızlar gökyüzünden yağmur gibi yeryüzüne düşüyorlar. Düşen yıldızlardan kimi denize düşmüş. Ağır ağır salına salına denizin en diplerine doğru inmeye başlayan yıldızın gözleri kamaştıran güzelim ışıltısını gören bütün balıklar, deniz dibi yaratıkların şaşkınlıklarından değil, mutluluklarından deliye dönmüşler sanki.
Her birinin sırtlarındaki pulları da gözleri de gökyüzündeki karanlığı delen yıldızların aydınlığı gibi ışımış, pırıl pırıl yanar olmuş. Yine pırıl pırıl, yine ışıl ışıl gidip gelmeye başlamışlar yedi kat denizin diplerinde. Kimi sevincinden oyunlar oynayıp el ele, kol kola şarkılar söylemişler. Kimi de başlamış omuz omuza verip horon tepmeye, türküler çağırmaya. Bir sevinçtir, bir şenliktir gitmiş. Ama demeye kalmadan sevinçleri yarıda kesilivermiş. Çünkü denizin suları düşen yıldıza hiç iyi gelmemiş. Onu yavaş yavaş söndürmeye başlamış. Bütün deniz dibi de yine eski o kör karanlığına kavuşmuş. Yıldızlardan biri de düz, ucu bucağı belirsiz bir ovaya düşmüş. Yıldız ışığıyla o uçsuz bucaksız büyük ova ansızın gündüz gibi aydınlanır olmuş. Her yer gündüze dönmüş. Geceymiş ama. Her şey göz gözü görür olmuş. Her şey o kadar güzel, o kadar albeniliymiş ki bütün yaratıklar durup ovanın bu doyumsuz güzelliğini seyreder olmuş. Fakat ansızın tilkinin aklına gelmiş. Ya bu ışıkta bir yangın çıkarsa demiş. Ya hiçbirimiz o yangını söndürmeyi başaramazsak? Ya hepimiz cayır cayır yanıp ölüverirsek bu yangında? Halimiz nice olur kardeşler? Kuzu meğleyerek, "Me, ay çok doğru söyledin, çok doğru" demiş. Ne yaparız o zaman? Çok bilmiş bir fare, "Sakin olun, sakin olun" demiş, herkesi yatıştırmaya çalışarak. Tilki kardeş de kuzu kardeş de haklı. Bunun bir tek çözümü var. Hepsi birden nedir nedir diye bağırmışlar. Tavşan kardeş bir koşu gidip file haber versin. Fil gelirken derelerden, çaylardan hortumuyla su getirsin, bu yıldızı söndürsün. Söndürsün de yangın çıkmadan önleyebilelim. Tamam, şimdi rüzgar olup uçar, file gider söyler getiririm demiş, tavşan fırlamış. Sahiden de rüzgar hızıyla koşmuş. Ormanın derinliklerinde uykuya yatmış fili bulmuş. Fil kardeş, fil kardeş, yetiş fil kardeş, yangın var, yangın var demiş. Bir solukta olanı biteni ona anlatmış. Fil de hemen öbür fillere haber vermeye gitmiş. Tavşan soluk soluğa bağıra çağıra geri dönmüş. Geliyorlar, geliyorlar. Yangın şimdi sönecek, şimdi sönecek. Tavşanın dediği gibi de olmuş. Düşen yıldızın ışığını fillerin hortumlarıyla püskürttükleri sularla yıldızcık da ışıkları da o anda sönmüş. Kararıvermişler.
O sırada ormanın bir kıyıcığında bütün bunların baş nedeni olan zürafa, fincan kadar açılmış gözlerle olup bitenleri izliyormuş. Şaşkınmış biraz, ürkmüş biraz, üzgünmüş biraz. Neden mi? Çünkü gökyüzünde bir tane olsun yıldız kalmamıştı ondan. Bütün yıldızlar zürafanın başını vurması sonucunda sapır sapır gökyüzünden yeryüzüne dökülüp dört bir yana saçılmıştı ondan. Buna neden olanın asıl kendisi olduğunu da çok iyi biliyormuş. Hem bir köşeden izliyor hem de kendi kendine ah ah ben ne ettim de böyle ettim. Yıldızların ne suçu vardı? Onlar gökyüzünde pırıl pırıl oturup geceyi gündüz yapıyorlardı. Yollarda yolculara, denizlerde gemicilere yollarını gösteriyorlardı. Şimdi hiçbiri kalmadı. Hepsi gökten düştüler. Hep benim yüzümden, hep benim yüzümden. Sabah doğru gökyüzünde bir yıldız, sabah yıldızı görünmüş. Işıl ışıl ışıldarken zürafaya dönmüş ve demiş ki, sen hiç üzülme uzun boylu zürafacık, bak ben yeniden doğdum. Sabahı müjdeledim dünyadaki bütün çocuklara. Hiç kaygılanma sen. Gece olsun ne kadar yıldız varsa yeniden gökyüzündeki yerlerini alacaklar. Sen madem pişmansın sorun yok artık. Hadi üzülme. Zürafayı bir sevinçtir almış. Doğarlar değil mi? Diye sormuş coşkuyla. Yine gece olunca gökyüzündeki yerlerini alacaklar değil mi? Sabah yıldızı gülümsemiş. Yüzü aydınlanmış daha çok. Ah elbette demiş. Elbette zürafacık, hiç kuşkun olmasın. Kaygılanma dedim. Kaygılanma sen de. Hiç kaygılanma artık. O zaman ben de ben de eski huyumdan vazgeçerim demiş zürafa umut içinde. Boynumu da hiçbir yere uzatmam artık. Böyle demiş zürafa. Der demez de başlamış boyu da boynu da kısalmaya. Kısalmış kısalmış. Bugün bütün çocukların yakından bilip tanıdıkları zürafa kadar olmuş. Sabah güneşi ormana bakan yüce dağın tepesinden doğarken zürafacık da sevinç içinde mutlu kutlu ormanda arkadaşlarına koşmuş. Bu masal da burada bitmiş.